İyi akşamlar abi.
Bir dakika, bir dakika.
Abi arkadaşlar var bizim ya, bir bakıp çıkacağım hemen.
Damsız almıyoruz.
Abi ama ya ki- kimliği bırakayım abi, benim arkadaşlarım içeride ya.
Yürü bas git lan! Yürü bas git lan! Yürü bas git lan! Lan, lan, lan!
Durun. Damsız bara girip alemlerde sekmek mi istiyorsun? Böyle olur mu be benim gerzek evladım?
Ne yapacağız?
Bu ne kılık be? Bu kılıkta alemlere mi girilir? İlk önce üzerine bir çeki düzen verelim. Şimdi bir pantolon çekelim altına. Sonra da bir ceket. Hmm, işte oldun be. Şimdi şu yürüyüşünü düzeltelim. Kollarını yengeç gibi yana aç. Aç ulan aç. Öyle değil, yarım ay şeklinde. Hı, tamam. Kafanı biraz arkaya atacaksın. Biraz daha havaya. Şimdi yürü bakalım kapıdaki yarmanın yanına doğru. Sanki hapisten yeni çıktın. Çok sinirlisin, çok gergin. Güzel. Unutma, köprüyü geçene kadar ayıya dayı derler. Gözlerini kıs, kendinden emin, sert bir ifade takın. Sert, daha sert. İşte bu, işte bu. Yanından geçerken omzuna dokun. İnceden bir sırıt.
Merhaba canım.
İşte bu. Oldu. Artık içeridesin koçum. Yürü bakalım. Kim tutar seni bu alemde be?
Eyvallah.